Herkese merhabalar arkadaşlar. Şanlı Galatasaray'ın kartlarını açıyoruz. Bugün orijinal Galatasaray'ın orijinal kartları böyle metal kutuda arkadaşlar. Gittim bunu aldım. Bunu isteyenler çok oldu arkadaşlar. Bu orijinal kartları isteyenler de çok oldu. O yüzden gittim bu kartlardan aldım ve açalım bakalım bu kutuda neler çıkacak. Arkadaşlar kutu çok güzel. Keşke diğer açtığımız kutular da böyle olsa. Komple metal, böyle Galatasaray hayranları için. Diğer takımları da isteyenler varsa yorumlara yazsın. Fenerbahçe, Beşiktaş hangisini istiyorsanız onları da açarız arkadaşlar. Yine şöyle göstereyim. Tamamen metal. Şöyle içerisinden çıkan kartlar arkadaşlar. Bu arada şöyle göstereyim ama reklam falan değil bu arada. Onu da belirteyim. Reklam değil yani. Şöyle kartlar göstereyim arkadaşlar. Kartların arkasında mesela burada Kerem Demirbay varmış. Kerem Demirbay ile ilgili şöyle açıklamalar falan var. Şöyle hemen bakalım. Önce kartlarda neler çıkıyor. Onları bir görelim. Çevirelim. Arkadaşlar bir tane hologramlı kart çıktı. Mertens. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Her birinin arkası aynı değil. Böyle farklı. Arkalarını da göstereceğim. Ahmet Şen çıktı arkadaşlar. Şöyle bakalım burada. Batuhan Ahmet Şen. 2024-2025 sezonu başında Galatasaray'a geri döndü diye uzun uzun açıklaması var. Merak edenler videoyu durdurup okuyabilir. Efe Akman. Şöyle çok fazla bilgi yok. Orta saha Galatasaray. Bu bilgiler var arkadaşlar. Şöyle Efe Akman hakkında da yorumları şöyle göstereyim. Siz merak edenler baksınlar. Icardi adamı uçarken çekmişler ya. Vallahi billahi. Icardi'nin kartı çıktı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hoba. Bakalım Icardi hakkındaki bilgileri de size göstereyim. Merak eden arkadaşlar onu da okurlar. Bu arada arkadaşlar kanala like atmayı, abone değilseniz abone olmayı ve çekilişe katılmak için de yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kart açılışlarımız bomba gibi devam edecek. 4 kutu daha kart aldım. Farklı farklı onları da açacağım arkadaşlar. Davinson Sanchez. Arkadaşlar şöyle Davinson Sanchez hakkında da şöyle uzun uzun yorumlar var. Hakkında bilgiler var. Ve işte hologramlı hem de arkadaşlar. Osimhen'in arkadaşlar hologramlı kartı arkadaşlar. Şöyle bu kartlar Toz Shop'larda satılıyor arkadaşlar. İsteyen varsa oradan alabilirler. Eyüp Aydın arkadaşlar. Eyüp Aydın'ın kartı. Şöyle bakalım Eyüp Aydın hakkında da bilgileri şöyle görebilirsiniz. 13 yaşında Bayern Münih'in altyapısında. Vay iyiymiş. Muslera arkadaşlar Galatasaray'daki son sezonunda Muslera'nın kartı da ben de şöyle hemen Onun hakkındaki bilgileri de göstereyim. Siz yine okursunuz. Arkadaşlar bu arada hakikaten dediğim gibi farklı kartlar istiyorsanız işte Fenerbahçe'nin, Trabzon'un, Galatasaray'ın onların da Trendyol'dan ya da şeyden alabilirim. Toy Shop'tan alıp sizler için açabilirim arkadaşlar. Mertens'in kartı şöyle, Mertens hakkındaki bilgileri de şöyle gösterelim size. Şöyle Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin kartı çıktı arkadaşlar. Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nin şöyle Rams Park arkadaşlar. Rams Park Arena. Of, bence çok güzel bir stat. Ve şurada arkadaşlar Popescu'nun kartı. Şöyle göstereyim. Popescu'yu hatırlayanlar var mı? Efsanelerdendir. Galatasaray'ın efsanelerinden Popescu. Popescu hakkında da bilgiler burada. 97-98 sezonunda transfer oldu. 4 sezon gösterdiği performans, kazandığı başarılarla tarih yazan ekibin baş mimarlarından Popescu sarı kırmızılı formayla 179 maça çıktı. Böyle bilgiler var arkadaşlar. Siz devamını okursunuz. Şöyle Icardi'nin bir de hologramlı kartı var arkadaşlar. Icardi. Icardi yani şöyle göstermiş olalım. Icardi hakkında pek bir bilgi yazmamışlar. Şöyle Ali Yeşilyurt çıktı arkadaşlar. Defans oyuncusu Ali Yeşilyurt. Ali Yeşilyurt hakkındaki bilgileri de şöyle göstereyim. 2005 doğumluymuş be. Vay anasını, yaşlandık. Arkadaşlar Gökdeniz Gürbüz çıktı. Gürpüz. Gökdeniz Gürpüz çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da. Şöyle hemen bunu da göstermiş olalım. Türkiye Genç Milli Takım'da forma giyiyor arkadaşlar bu arada. Jelert. Elias Jelert çıktı arkadaşlar. Vay yavrum vay, kartın güzelliğine bak. Arkadaşlar orijinal kartlar da bir başka oluyor be. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Orijinal kartlar hakikaten farklı. Jelert'i çıkardık. Buradan da Mythos kartın, yani bu kartın reklamı çıktı. Arkadaşlar dediğim gibi reklam değil bu. Şöyle Osimhen'in bir başka kartı daha çıktı. Arkadaşlar Osimhen. Bence bu kart da çok güzel olmuş. İşte Osimhen hakkındaki bilgiler de burada var. Şöyle hemen durdurayım. Şöyle bakın, izleyin arkadaşlar. Durdurup bakın, uzun uzun okuyabilirsiniz. Osimhen. Kerem Demirbay çıktı arkadaşlar. Kerem Demirbay hakikaten sevdiğim bir futbolcu bu da. Şöyle orta saha gösterelim. Kerem Demirbay. Şöyle bak bakalım. Schalke, Dortmund. Arkadaşlar altyapı bayağı sağlam adamda sonuçta. Yani borro değil arkadaşlar. Kerem Demirbay. Abdülkerim Bardakçı çıktı arkadaşlar. Abdülkerim Bardakçı defansın bel kemiği. Adam efsane ya. Şöyle hemen 2023 sezonun başında transfer olduğu Galatasaray'da Üst üste 2 Süper Lig şampiyonluğu yaşadı. Oğlum tabi Galatasaraylı olunca şampiyonluğu bol bol yaşar. Şöyle Torreira arkadaşlar. Bu da bizim kısa boylu, bizim fındık faresi gibi her tarafta fıtır fıtır oynayan oyuncumuz. Torreira. Şöyle hemen bunun da bilgilerini de gösterelim bakalım. Merak eden arkadaşlar çok oluyor arkadaşlar. Böyle izleyin diye şöyle biraz tutuyorum. Tabi siz durdurup bakarsınız. Şöyle Okan Buruk hakkında bilgi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Okan Buruk. UEFA Kupası, Süper Kupa, 7 Süper Lig, 5 Türkiye Kupası, 1 TFF Süper Kupa şampiyonluğu kazanarak Sarı Kırmızı efsaneleri arasında. Aynen öyle. Şöyle Okan hocamı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Okan Hoca bence çok başarılı. Bilmiyorum kim ne derse desin, bence çok başarılı. Gabriel Sara arkadaşlar. Gabriel Sara'yı da şöyle göstereyim. Kartlar bu arada hani hologramlı olmasa bile çok güzel, çok parlıyor. Ben hoşuma gitti. Sonuçta o kadar para verdik. Orijinal kart bence güzel olsun yani. Berkan Kutlu çıktı arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Orta saha Berkan Kutlu. Bakalım şöyle onun bilgilerini de göstermiş olayım size. Arkadaşlar İsviçre Montli takımının altyapısında başlamış. Vay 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 vay. Berkan Kutlu'yu da şöyle göstermiş olalım. Icardi'nin bir kartı daha çıktı arkadaşlar. İçerisinden Icardi, bol Icardi ve Osimhen koymuşlar. Çok sevindim. Şöyle Icardi. Icardi hakkında yine bilgileri size göstereyim. Icardi de umarım sakatlığı düzelir de bir an önce döner diye düşünüyorum. Atakan Nuri Ordu arkadaşlar, kaleci. Şöyle Atakan Nuri Ordu hakkında da bilgi gösterecektim ama düştü. Şöyle hemen Galatasaray altyapısında yetişen Atakan Nuri Ordu kaleci olarak görev yapıyor. Kırıkkale Futbol Kulübü'nde kiralık forma giyiyormuş. Şu anda genç eldiven Türkiye'nin milli takımları arasında forma giyiyormuş. Ve Kerem Demirbay'ın şöyle arkadaşlar şu kartın bu halinde göstermiş olayım size. Bakalım Kerem Demirbay hakkındaki bilgileri de gösterelim. Arkadaşlar bu kartı da kendim için almıştım ama çekiliş yapacağım. Merak etmeyin. Çekilişle kutuyu bir Galatasaraylı'ya göndereceğim. Yorum yapmanız yeterli. Başka bir takımlı olup da size çıkarsa arkadaşlarınıza hediye edersiniz. Bu kartları da çekilişle göndereceğim ama büyük ihtimal yeni bir kutu alırım. Çünkü burada Osimhen, yani sevdiğim oyuncular var. Icardi, Osimhen böyle bol bol var arkadaşlar. Okan Hoca bu sezonu bir daha böyle kartları bulur muyum bilmiyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Galatasaray'ın kartlarının da açılışını yaptık. Bayağı isteyen vardı lisanslı Galatasaray kartı aç diye. Biz de açılışını yaptık. Kesinlikle reklam değil arkadaşlar. Gidip Toz Shop'lardan alabilirsiniz. Link falan bırakmayacağım soran olursa. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.